Merhabalar, bugün sizlerle Tecno Camon on sekizi yakından inceleyeceğiz. Hemen kutumuzu açalım, ardından detaylı incelememize geçelim. Tasarımsal olarak incelediğimde oldukça şık göründüğünü söyleyebilirim. Üçlü kamera yapısını görüyoruz. Kamera çıkıntısı da gayet ideal tutulmuş. Camon on sekizin sekiz nokta yetmiş yedi milimetrelik bir kalınlığı bulunurken iki yüz üç gramlık bir ağırlığa sahip. Gövde malzemesinde cam görünümlü plastik, çerçeve malzemesinde ise metalik görünümlü plastik tercih edilmiş. Sağ tarafında güç butonu ve ses açma kapama tuşu yer alıyor. Güç butonuna aynı zamanda parmak okuyucu sensörü de entegre edilmiş ve seri bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Sol tarafına baktığımız zaman sim kart kızağını görebiliyoruz. Çift sim destekli olduğunu da belirtelim. Alt tarafında ise bir adet Type-C girişimiz, üç buçuk milimetrelik jack girişi ve hoparlörü bulunuyor. Ekran özelliklerine geçelim. Telefonumuzun ekranına baktığımda orta kısma konumlandırılmış delik çentikli ön kamerasını görebilmek mümkün. Bu ekranı I P S L C D bir ekran ve altı nokta sekiz inçlik bir boyuta sahip. bin seksen iki bin dört yüz altmış Full H D Plus çözünürlüğü olan Camon on sekizin doksan hertzlik ekran yenileme oranı var. Bununla birlikte üç yüz doksan beş P P I piksel yoğunluğu da mevcut. Kamera özelliklerinden bahsedecek olursak ana kameramız kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip. Bu kamerasıyla iki K otuz F P S değerinde video kayıtları da alabiliyorsunuz. İkinci ve üçüncü kamerası iki megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta dört diyafram değerinde makro çekim ve derinlik sensörüdür. Ön kamerası ise on altı megapiksel çözünürlüğe sahip ve bu kamerasıyla bin seksen piksel otuz F P S değerinde video kayıtları alabiliyorsunuz. Gelelim işlemci tarafına. MediaTek Helio G seksen sekiz işlemcisi kullanılmış. Bu işlemcisi sekiz çekirdekli bir yapıya sahip ve üretim teknolojisi on iki nanometre. RAM ve depolama olarak da altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolama alanına sahip. Android on bir işletim sistemi ile gelen cihazımızın kullanıcı arayüzü ise HiOS. Telefonumuz tam beş bin miliamperlik bir bataryaya sahip. Bu bataryasını on sekiz wattlık hızlı şarj gücüyle tamamlamış.
Evet, incelememizin sonuna geldik. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Sizler de Tecno Camon on sekiz akıllı telefonumuza hiç peşinatsız, kredi kartsız, farklı taksit seçenekleriyle Evkur internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan ulaşabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.